Maalesef depolama alanım dolduğu için
Adams.
kapattı kendiliğinden videoyu.
Amparo.
Ben de hala daha kaydediyor sandım.
Apollons. Ah be. beş sıfır.
Map birdi değil mi? Ay gizli oyun yarat dedim yanlışlıkla.
Arkadaşlar beş sıfır deyince aklıma çok
Gizli oyuna katıl. Asya kaçtı? bir, iki, üç, dörttü değil mi?
taşlı olan olsun. Maça gidiyorum.
Evet.
bir, iki, üç, dört. Yine o Arap adam var mı hala?
altı sıfır olsun.
Bilmiyorum.
Ay.
Gol altı
Yanına geleyim mi?
Olur gel.
sıfır. İstediğim oldu be.
Alt katta mısın?
İstediğim oldu.
Üst kata çıktım.
Daha yeni mi çıkmıştın?
Evet.
O zaman bence gelme. Silah var mı? Mermi toplayalım dur. Paramız beş yüz.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Maçı ayakta tutan bence Chiesa.
Part iki. Vay.
Ya hay anasını ya.
Kaç tane asist yaptı bakalım.
Silah almam lazım lan benim.
Bir tane asist yapmış. Harika oynamış. Var değil maçın oyuncusu.
Altın alaka.
Öldüm ben de kanka, yanına geliyorum.
Bir asist.
Tamamdır.
Gelemiyorum daha doğrusu.
Gelemiyorsun. Çok sıcak oldu lan.
üç gol.
Yaz...
Neredesin?
Aa, buradayım.
Ha, buradasın.
Oğlum kaç kişi var oyunda?
Bilmiyorum.
Hepsi de üst katta.
Kafana sıkarım mermiyi.
Dur. Yeşil anahtar var şurada. Almak istiyorsan al.
Yani oynadığınız güzel diye
Ben onu aldım ya.
Ha, yaratık geliyor. Sen öldür onu. Benim silah almam lazım. Tüfek aldım. Oo iyi.
Evet arkadaşlar,
Nerede benim bir tüfeğim var?
abone olmayı
Şu dolapta mermi vardır belki.
Ha şu mu?
görüşmek üzere.
Yok.
Başka bir
Oğlum tüfeğin mermileri hangisi?
ama abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sorabilir miyim acaba?
Görüşmek üzere. Bay bay.
Ha. Bu dolapta ne var?
I D ka- Oha, iki tane canavar geliyor Aybike.
Öldüreceğiz şimdi.
Aybike iki tane canavar geliyor. Mermi.
Öldü de yine canlanacak bu. Şimdi canlanacak bak izle. Canlandığı an öldüreceğim onu.
Aa.
Aa canlanmadı.
Aybike canavar geliyor.
Nereden?
Çok güzel olmuş lan video.
Arkamdan geliyor.
Öldürdüm.
Burada da var Aybike. Benim mermim yok. Sık şunu.
Benim de iki.
Abla ben bunu nasıl...
Bekle.
Şimdi bu benim videom şeye yüklendi mi? Galeriye.
Hı hı. Öldürdüm de yine canlanacak bu, üst kata gel en iyisi ya.
Ben odadayım. Burada çok
Okey, üst kata gel.
geliyorum.
Ay, üst kattan aşağı iniyor. Hayır. Öldüm.
Ya.
Bunun mermisi ne? Şu mu? Bateri diyor.
Ha tamam buymuş. Anladık şimdi.
Aybike yukarıya gel, ben yukarıdayım.
Tamam. Alperen diye biri girdi oyuna. Mavi kapıyı açmışsınız.
Mavi kapıyı mı?
Hı hı.
Açmadım.
Birileri açmış vallahi bizimle bizden. Birileri. Tamamdır. Geliyorum üst kata.
Çabuk gel.
Yaratık çıkarsa önüme direkt öldüreceğim. Şu taraftan da sanırım. Hayır. Maalesef yanlış tahmin.
Vardı vardı vardı. Anne anne anne.
Oğlum nerede? Ha şuradandı tamam. Tam şuradan.
Aybike çabuk gel.
Yadar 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 yadar.
Geliyorum. İsmail ne yapıyorsun Allah aşkına? Yine yaratık iniyor sanırım aşağı. Öyle mi? Evet.
Benim peşimde çünkü.
Öldürdüm. Yürü yukarı.
At.
Kapana kısıldım. Öldüm.
Salak ya.
Kapan mı vardı <laughs> orada? Üst kat neredendi? Dur.
Ben bekliyorum. Hatta sana göstermeye geliyorum. Gel ya.
Gülüşüm çok kötü.
Ananı satayım.
Üst katta mı?
Abla kayıtta mısın?
Gel, yaratık geliyor, yaratık.
Abla kayıtta mısın?
Evet.
Ay küfür et.
Bir şey olmaz.
Aha bir şey olmaz.
Ah götünden vurdum. <laughs> Kaç.
Ben de götünden vuruyorum.
Vardı vardı vardı.
Kaç. Allah'ın cezası.
Ay, üst kata çıkıyor.
<laughs> Gidişin çok komik. Yukarıda var.
Evet çıkıyor yukarı hatta. Ah!
Abla. Ben bunu Abla ben bunu YouTube'a nasıl paylaşacağım?
Lan. Ha. Ya bir dakika İsmail.
Ver ben paylaşayım.
Al. Şu üç noktadan mı paylaşacağız?
Bir dakika şuraya geleyim.
Hı. Bu videoyu paylaşacağım.
Nerede? Hı. Buraya. Video oynat. Neydi? Ben bilmiyormuşum. Ben YouTube'dan paylaşıyorum.
Abla, YouTube'a yüklesene.
Ya bir dakika. Birazdan yükleyeyim. Benim, benim videomla beraber yükleriz. Bekle, benim mermi toplamam lazım. Ağlayacağım yoksa.
Ben ölmüşüm lan.
Ölmüş müsün?
Benim benim silahım falan yok.
Alt katta mısın? Öl lan geber. Ben öldüm.
Bir yandan da arkada video açık. Ses geldiği için özür dilerim.
Ben de bende kırmızı anahtar, mavi anahtar, yeşil anahtar var.
Ye.
Aa, çıkamıyorum.
Aa kaça kaç. Ha, bu oyunun amacını anladım. Bu oyunun amacı kaçmakmış. Ama çıkış kapısı hangisi?
Of yeter ya. Çıkış kapısı aşağıda.
Çıkış kapısı.
Ben onu gördüm.
Hani? Alt katta mısın sen?
Üst kattayım gerizekalı. Ay pardon arkadaşlar.
Aşağı katta mı?
Aşağı katta değil.
Üst katta mı çıkış kapısı?
Ben aşağı katta değilim. Aş ama aşağı katta gördüm daha önceden.
Abla şimdi ben bu videoyu şu an...
Çıkış kapısı açık. Kaç.
Abla ben bu videoyu şu an YouTube'a yüklüyorum da ben bunu nasıl herkese açık yapacağım?
Kart bulmamız lazım.
Bende I D kart var.
Gel. Alt kata gel. Alt kata.
Nereden geleceğim Aybike?
Kapıyı açmışlar. Şartelleri açabiliyoruz. Bir dakika.
Geliyorum aşağıya, yardım et. Peşimden gel, mermim yok.
Geliyorum, benim yedi tane mermim var.
Reklam girmiyor değil mi hiç ben anlatacağım?
Hayır.
Aşağı indin mi beni göreceksin zaten. Peşinde mi yaratık?
İndim, hani neredesin?
Hayır dur. Dur. Tamam öldürdüm. İndin mi, emin misin?
İndim. Geldim.
Benim serverım.
Diğer yandan indim ben.
Ha.
Gel.
Gel şimdi karşıda. I D kartla aç, kaçalım. Videoda bitmiş bulunmaktadır. <laughs> Aç hadi.
Ay lan. I D kartı tıklayayım.
Hadi aç artık. Kaçışı çok merak ettim gerçekten.
Kaçış bitti.
Bitti mi?
Ben kaçtım.
Lan!
Sen de bulacaksın I D kartı.
Nerede?
Main menu.
Nasıl bir şey?
İzleyemiyorum mu ben?
Ve videoyu yükledim.
Yine gir.
Yükleniyor.
Yine gir.
Hazırlanıyor.
Nereden buldun lan sen I D kartı?
Bilmiyorum, otomatik gelmiş. Ben de hiç almadım bir. Bir, iki, üç, dört. Ama ne oluyor?
Biriniz tablette Umut Demircan diye aratabilir mi?
Bir dakika.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu oyunu bitiremedik.
Ben aratabilirim.
Maalesef ikimiz birden kaçamıyormuşuz.
YouTube'a Umut Demircan yaz.
Ben kaçtım. <laughs>
I D kartı bulamıyorum. Yok I D kart.
Ben şu salak.
Sanırım bir tane varmış ve o da kaçan kişiye.
Oho.
En azından paraları toplayalım.
seksen beş dakika sonra YouTube'a yüklenecek. seksen beş dakika sonra.
Tut dururut tut tut. Of, yok maalesef.
İnanın şimdi aratmana gerek yok. seksen beş dakika sonra yüklenecek YouTube'a.
Bir dakika. Şurada olabilir mi? Hayır, parayı toplayalım bari. Oh my god, yok. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız ama kaçamadık maalesef. Birazdan yeni bir video gelir. İnşallah. Brawl Stars oynarım o videoda da. Bakarız. Belki başka bir oyunda oynayabiliriz. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Birazdan yeni bir videoda yüklerim inşallah. Hadi son bir canavar öldürelim. Bitsin oyun. Canavar da çıksa. Yok ki. Hmm, A S M R mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Arada bir baskın yaşadık ama video iyi gitti. <laughs> Bayağıdır yüklemiyordum bir de unuttum. Hadi bir canavar çıksın artık önüme ya. Üf. Ya bir ölelim ya da şey yapalım. Öldürelim.
Hmm, bir video yükleniyor.
Hayır.
Kimseye söylemeyeceğine yemin et.
Neyi?
Aybike biliyor. Sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam, yemin ederim.
Dur bir.
Benim TikTok hesabım var.
Video çekiyor mu? Niye söyleyeyim ki zaten?
Bir yerden geliyor.
Var cezası.
Oğlum benim YouTube kanalım olduğunu annem biliyor ki.
Evet, biz annemizden özellikle izin aldık.
Evet ama yüzümüzü göstermeme şartıyla.
Evet.
Hah, yaratık. Çok şükür ya Rabbim.
Benim ablam bir de annem biliyor TikTok kanalımın olduğunu. Diğerleri bilmiyor.
Öldük.
Söyleme.
Maalesef çıkamam artık.
Tamam. Bunu Aybike'ye söyleyeceğim.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.